Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arpacık soğanlı kuskus pilavı hazırlayacağım. Ee, ilk önce tencereye sıvı yağ ve tereyağını aldım. Ocağın altını açıyorum ve yağın erimesini bekleyeceğim. Yağ eridikten sonra arpacık soğanlarını ilave ediyorum. beş dakika boyunca harlı ateşte soğanları sürekli karıştırarak kavuracağız. Soğanlarımız tamamdır, güzelce kavruldular. Şimdi kuskusu ilave ediyorum. Bir beş dakikada kuskusla birlikte kavuracağız. Kuskuslar da tamamdır. Şimdi ocağımın altını kısıyorum. Ben baharat olarak e, tuz, karabiber ve kimyon kullanacağım. Tuzu ilave ediyorum ilk önce. Karabiberimi ilave ediyorum. Ve kimyonu ilave ediyorum. Ben et suyu kullanacağım. Siz isterseniz tavuk suyu kullanabilirsiniz ya da normal sadece su kullanabilirsiniz. E, suyumuz sıcak. Sıcak olarak ilave edeceğiz. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte kuskus ve soğanlar tamamen suyunu çekene kadar pişireceğiz. Ara sıra da kapağını açıp karıştırmayı unutmayalım. Pilavımız tamamen suyunu çekti. Şöyle bir karıştırıyorum hepsini. Ocağın altını kapatıyorum. Tencerenin kapağını da kapatıyorum. Bir on dakika dinlenmeye bırakacağım. Daha sonra tabağa alıp servis edeceğiz. Arpacık soğanlı kuskus pilavımız hazır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.